Biz sinemadan çıktık, ta Beykoz'dan Alibeyköy'e yengeme geldik. Canım yengem bak aşağı kapılara inmiş, görüyorsunuz.
Otomatik çalışıyor.
<laughs> Sevgisinden değil, otomatik çalışmadığından.
Kendi evim değil ki.
Yengemin artık o bir aylık Serüveni başladı.
Vallahi. Sevdiğimden de aşk olsun.
Bir aylık serüveni başladı. Yarın yengemin evini kırmaya geliyor ustalar. Ve artık bir ay Selma halamla kalacak.
Gelin görümce kaldık.
Gelin görümce.
Gayet iyi
Gayet iyi anlaşıyorlar. Sen karıştırıyorsun ortalığı. <laughs> Şimdi evin öncesini sonrasını çekmek için Kubilay beni gönderdi. Bu saatte vallahi sırf onun için geldim. Ay yengem, kapıların sökülmüş.
Yengemin kapı. Gibi yapma manyak.
Yengemin kapıları. Bizim bir akraba vardı ya, babası öldüğünde diyordu ya, babam kapı kapandı, kapım kapandı. Aklıma o kapı geldi.
Vereceğim ona bir kapı. Hoş geldiniz.
Evet bakın yengem oturmayalım diye bütün evi boşaltmış. Ve meşhur salonumuz. Evet, ben oturmazsam kimse oturmaz diyerekten sonunda allem ettim gallem ettim, o salonu boşalttım. Evet ve yarın Allah'ın izniyle Kubilay Bey'in ustaları girecek. Ay Atakan, ilk işim şu karton piyere tekme atmak.
Atsana. Hadi
Gömülür mü? Ayağım acır mı lan? Ay bak.
Millet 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 millet.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim öyle derken hiç umudum.
Nereye gitsem bir davul zurna muhakkak beni buluyor. Sabahları böyle klasik müzikle kendimize gelmeye çalışıyoruz.
Hani ben az önce davul zurna paylaştım ya, hala da çalıyor bu arada. Arkadaşlar o düğün falan bir şey değil mi? Sendika eylem yapıyormuş. Şurada fabrika <laughs> varmış. Fabrikanın eylemiymiş o.
Grev var aşkım.
Milletimiz Milletimiz eylemi bile davul zurnayla yapıyor, görüyorsunuz.
Evet.
Deli bile deli bile deli bile veriyor senden daha iyi kararlar. Deli bile deli.
Soğanı doğradım, salatayı yaptım, yoğurdu da çırptım. Şimdi çıktım, acil berbere gidiyorum. Bir saçlarımı kestireyim, bir tıraş olayım. Akşama bende biliyorsunuz ki gün var. Hemen sofra kurmam lazım. Apar topar bir ortalığı şöyle tozunu alayım. Ama büyük temizliği misafirlerden sonra yapacağım. Zaten salonu uzun zamandır temizlemiyordum. Şöyle bir genel bir salona perde merde girişmek istiyordum. Onun için günü dedim bugün ben alayım çıksın aradan. Misafirlerden sonra da rahat rahat salonu teker temizlerim. Tarararam, tarararam. Yine enerjimizin tavan olduğu bir gün efendim. Hamdü senalar olsun Rabbime. Ağrıyan bir yerimiz yok, acıkan bir yerimiz yok. Bugünümüze şükür. Allah sen bilirsin. Aynaşanın kaynaşanın yol üstünde oynaşan, elek satan kör paşanın cemi cümlesinin nazarı bizden ırak olsun. Düşmanlarımız devrilsin çam gibi.
Atın beni denizlere. Yalan dünya size.
Evet, yüzüm gözüm açıldı efendim. Maşallah hele kaşıma gözüme. Tablo gibi çocuğum, yemin ediyorum. Şimdi kardeşceğizim beni almaya geldi. Gidiyorum hızlıca, hemen masamı falan kurayım. Gün time başlasın. Hanımlar patır patır bu ne şıklık Narin Hanımcığım.
Teşekkür ederim.
Sümerbank'tan mı kumaşınız?
Evet.
Hoş geldiniz Seycan Hanımcığım.
Benim Avrupa'da.
Çok güzel olmuş ama.
Benim İsviçre'de.
<laughs> Senin zaten her şeyin İsviçre'den.
Doğru.
Zeycan Hanım'ın bütün akrabaları İsviçre'de, evdeki zeytine kadar her şey İsviçre'den geliyor. Buyurun efendim, buyurun.
Sağ olun.
Melek ablam gelmeye gelmeye katımı unutmuş. Dördüncü kat annemi, sen annemin katındaymışsın. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Nasılsınız?
İyi hamdolsun, sizi sormalı. Efendim hoş geldiniz. Buyurun, buyurun Ayşe Hanımcığım. Sizde de leopar var bu akşam.
Öyle olsun bari, ne yapalım.
Gayet iddialısınız efendim. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, selam.
Evet, şu anda dördüncü demliği demliyorum efendim bu akşam için. İçeride sohbet koyu. Kız zaten matematiğim kötü, anca sayıyorum. O yüzden heyecanlı heyecanlı saydım, kimse kalkmadan sayayım, eksik var mı yok mu diye.
Ceylan aman ceylan, halım yaman ceylan. Üç gün vade vermiştin.